Evet, Türkiye'nin iklimi. Şimdi arkadaşlar bu konuda neyi göreceğiz? Bu konuda Türkiye'nin iklimini etkileyen faktörleri göreceğiz. Türkiye'de iklim elemanları hangileri bu? Türkiye'deki sıcaklıklar, yani yaz sıcaklık durumu, kış sıcaklık durumu, bunu göreceğiz. Türkiye'yi etkileyen basınç merkezlerini göreceğiz. Türkiye'yi etkileyen rüzgarları göreceğiz. Türkiye'deki nem ve yağış durumunu göreceğiz. Ondan sonra arkadaşlar Türkiye'deki iklim tipleri konusuna geçiş yapmış olacağız. Şimdi Türkiye iklimini etkileyen faktörler ile başlayalım. Türkiye iklimini etkileyen faktörlerin başında matematik konum gelir. Matematik konum. Matematik konum nedir gençler? Diğer bir ismi mutlak konum değil mi? Yani paraleller ve meridyenler. Şimdi meridyenler iklim üzerinde herhangi bir etkisi yok. Meridyenlerin yerel saatler üzerinde etkisi var değil mi? İşte doğu batı meridyen aralığı. Güneş bir meridyenden diğer meridyene 4 dakikada geçer. O zaman bu nedir? Yerel saati ilgilendirir değil mi? Bana sıcaklığı etkileyen faktör olması gerekiyor. Sıcaklığı etkileyen faktör nedir gençler? Enlemdir. Şimdi neden enlem? Çünkü güneş ışınları ekvator bir enlemdir değil mi? Buraya dik ve dike yakın açıyla geliyor. Kutup o da bir enlemdir. Kutup enlemlerine eğik açıyla. Orta kuşak benim bulunduğum yer ne dik ne eğik. İkisi arası. O zaman nedir gençler? Benim ülkem ılımandır değil mi? Ilıman kuşakta yer alır diyorum değil mi? O zaman benim ülkemin matematik konumu 36-42 kuzey paralelleri arasında, 36-42 kuzey paralelleri arasında yer aldığım için benim ülkemde gençler ılıman iklimler görülür. O dört tane dediğim o Akdeniz, ılıman okyanusal iklim değil mi gençler? Benim ülkemde ılıman okyanusal iklimin diğer ismi nedir? Karşılığı ne? Karadeniz iklimi, Black Sea iklimi değil mi gençler? O zaman diyoruz ki matematik konum ne yaptı? Bende Akdeniz ikliminin görülmesini sağladı. Bende karasal, yarı karasal iklim bölgelerinin görülmesini sağladı. Etti 3. Diğerine gençler bir de ılıman okyanusal iklim bölgesinin görülmesini sağladı diyoruz. Peki yükselti Türkiye iklimini etkileyen ikinci faktör. Bakın haritalar konusunu işlerken ben size ne demiştim? Haritalar konusunu işlerken demiştim ki bir haritadaki yeşil renk ormanlık araziyi belirtmez. Yani yeşile bakıp aman ne güzel burası ormanlıkmış demeyeceğiz gençler. Yeşile baktığınız zaman yükselti değerinin 0-200 metre arasında olduğunu göreceğiz değil mi? Bakın renk skalasını söylüyorum. Fiziki haritalarda renkler yükselti basamaklarını gösterir. Yükseltisi 0-200 metre arasında olan yerler yeşil, 200-500 metre arasında olan yerler açık yeşil, 500 ila 1000 metre arasında olan yerler sarı, 1000 ila 1500 metre arasında olan yerler turuncu, 1500-2000 metre arasında olan yerler kahverengi, 2000 ve daha yukarısı olan yerler ise nedir? Koyu kahverengi renklerle gösterilir. Şimdi o zaman benim Türkiye haritama şöyle bir bakın gençler.
Türkiye haritamda benim ülkemde hakim renk hangisi? Kahverengi değil mi gençler? O zaman demek ki benim ülkemde yükselti değeri fazladır. Yükselti değeri fazlaysa benim ülkemde gençler, o zaman sıcaklık ortalamaları değil mi? Düşüktür. Nerede gençler? Özellikle de doğuya doğru gittikçe değil mi? Renk kahverengileşiyor. Demek ki doğu bölgelerinde karasal iklim hakimdir diyebiliriz değil mi? Renkten bile çıkarabildik. Bakın dikkat edin. Gençler, üçüncüsü yer şekillerinin uzanışı. Yer şekillerinin uzanışı. Şimdi nedir bu yer şekillerinin uzanışı? Dağların uzanışı değil mi gençler? Bakın Karadeniz bölgesine bakın, dağlar denize paralel uzanmış. Karadeniz'de dağlar denize paralel. Akdeniz'de de dağlar denize paralel. Ne oldu? Bir engel değil mi? Hani futbol maçı yapıyorsunuz, önünüze rakip futbolcu çıktı. Gidip golü atabilir misiniz? Mümkün değil. Onu böyle çalımlamanız işte yanından geçmeniz gerekiyor ama geçemiyorsunuz. Rakip futbolcu size engel oluyor. O zaman burada da yine rakip futbolcu görevini kim görüyor? Karadeniz'deki sıra dağlar, yani Kuzey Anadolu sıra dağları değil mi? Yine aynı şekilde gençler Güney Anadolu sıra dağları dediğimiz Toroslar. Bunlar nedir gençler? Denizden gelen nemli hava kütlesinin geçişine engel olan yerlerdir. O zaman kıyı bölgelerinde denizel iklim, iç kesimlerde ise karasal iklim görülür diyebilir miyiz? Karasal iklimin iç kesimlerde görülme sebeplerinden bir tanesi ise neymiş? Yer şekillerinin uzanışıymış. Peki denize göre konum. Şimdi Türkiye'nin üç tarafı denizlerle çevrili. İç kesimler, demin dedik ya işte yer şekillerinin uzanışı, yükselti gibi faktörlerden dolayı karasal. Ama kıyı kesimleri nedir gençler? Kıyı kesimleri denizel iklimdir değil mi? Peki hava kütleleri ve basınç merkezleri. Bunu basınç konusunda anlatmıştık. Hava kütleleri ve basınç merkezleri şöyle. Bizim Sibirya nerede kaldı? Kuzeydoğumuzda kaldı değil mi? Kuzeydoğumuzda. O zaman Sibirya kış aylarında neydi? Termik kökenli yüksek basınç merkeziydi. Oradan ne geliyordu bize? Poyraz geliyordu değil mi? Kuzeybatımızda ne var? Kuzeybatımızda İzlanda var. Sibirya'nın etkisini azalttığı dönemde kuzeybatıdan İzlanda gelir. İzlanda gelirse yağmurlu kışı. Sibirya gelirse kar yağışlı değil mi? Yani Poyraz gelirse kar yağışlı. İzlanda etkiliyse karayel gibi değil mi? İşte yağmur getiren rüzgarlar gelir diyoruz. Ve rüzgarlar eğer güneyden geliyorsa bulunduğumuz enlem neredeydi? Kuzey yarımkürenin orta kuşağındaydı. O zaman benim güneyim ekvatora bakıyor değil mi? Kuzeyim ise kutba bakıyor. O zaman kuzeyimden gelen rüzgarlar kutba yakın yerlerden geldiği için soğuktur. İşte karayel, yıldız, poyraz. Güneyimden gelen rüzgarlar ise hangileri bunlar? Samyeli, güneyden gelen kıble değil mi?
İşte namaz kılarken nereye dönüyoruz? Güneye dönüyoruz, yani kıbleye dönüyoruz. Dolayısıyla kıble demesinin sebebi budur gençler. Güney kıble rüzgarı ve aynı zamanda güneybatıdan gelen arkadaşlar nedir? Güneybatıdan gelen lodos rüzgarı diyoruz. Güneybatıdan gelen. Bunlar nedir? Sıcak karakterli rüzgarlardır diyoruz. Peki bu konuyla ilgili çıkmış üniversite sınav sorularından birini beraber çözelim. Diyor ki aşağıdaki haritada gösterilen M noktasında yıllık sıcaklık ortalaması 17 santigrat derece. M neredeymiş? Burada, batıda. Gördünüz mü? Kıyıya yakın değil mi? Yükseltisi az demiştik. N noktasında ise 9 santigrat derece. Neresi gençler? İzmir, Van. Bakın. Van nerede? Yüksekte. İzmir nerede? Alçakta. İkisi de aynı paralelde mi? Evet. O zaman demek ki M'nin sıcaklığının N'den yüksek olmasının sebebi nedir gençler? Yükselti. M alçaktadır, N yüksektedir. O zaman birinci sebebimiz nedir? Yükselti. Enlem diyemem. Çünkü ikisi de aynı enlemde. Güneşi aynı derecelik açıyla alıyor ama biri yüksekte, diğeri alçakta. Peki P ve R noktaları sıcaklıklar farklıymış. P'de yüksekmiş, R'de düşükmüş. İkisi de deniz kenarında, gördünüz mü? Ama farklı olan yönü şu, enlem değil mi? Neden? Çünkü biri güney enlemde güneşi büyük açıyla görüyor P. R ise kuzey enleminde güneşi düşük açıyla alıyor. Bu da nedir gençler? Enlem faktörü. O zaman M ve N'nin sıcaklığının farklı olmasının sebebi yükselti. P ve R'nin sıcaklığının farklı olmasının sebebi ise nedir? Enlemdir diyorum gençler. Çünkü enlemleri farklı. Biri güneşi küçük açıyla alıyor, diğeri büyük açıyla. Doğru cevap nedir gençler? Doğru cevabımız C seçeneği. Bir soru daha çözelim. Türkiye'de gençler Bedirhan'ın sesi çıkmış. Türkiye'de kıyıdan iç kesimlere doğru gidildikçe ve deniz seviyesinden yükseklere çıkıldıkça yıllık ortalama sıcaklık değerleri değişir. Şimdi kıyıdan iç kesimlere gittim, karasal iklim. Deniz seviyesinden yüksek noktalara doğru gittim, yükselti arttı, sıcaklık ortalamaları ne yaptı? Azaldı. Diyor ki haritada numaralarla gösterilen yerlerden hangileri arasındaki yıllık ortalama sıcaklık farkı yukarıdakilerden başka bir nedene dayanmaktadır? Şimdi 1 ve 6 diyor. Şimdi 1 deniz kenarında, 6 nerede? İç kesimlerde. Şimdi 1 nedir? 1 denizeldir, 6 karasaldır değil mi? Şimdi yükseltileri aynı mı? Hayır. Yükseltileri farklı. Değil mi? Biri deniz kenarında, diğeri iç kesimlerde, Kaçkar Dağları'nın üzerinde. Aynı paralelde mi? Evet. Enlem derecesi aynı. Demek ki sıcaklıkları nedir? Yükselti veya karasallık denizellik ilişkisinden oluşuyor.
Bu yukarıda belirtilen özellikleri gösteriyor. B seçeneğine bakıyorum 2 ve 3. Şimdi 2 ve 3 ikisi de deniz kenarında mı? Evet. Demek ki karasal denizellik ilişkisine uymuyor değil mi? İkisi de deniz kenarında. Yükseltileri deniz kenarında, dünyanın her yerinde yükselti değeri kaç metredir? 0 metre. O zaman demek ki yükseltileri de aynı. Demek ki yukarıdaki tanıma uymuyor. Ama sıcaklıklar farklı. Neden? Çünkü enlem faktörü var değil mi? 3 daha güneyde güneşi daha büyük açıyla görüyor. 2 ise 3'e göre biraz daha kuzeyde. Dolayısıyla sıcaklık ortalaması biraz daha düşük oluyor. Enlem faktöründen dolayı diyoruz. Peki o zaman demek ki yukarıdaki tanıma uymayan hangisi? 2 ve 3. Doğru cevabımız B seçeneği diyorum. O zaman şu soruyu da çözelim. Geri kalan kısmı bir sonraki derste halledelim gençler. Çünkü diğer kısımları çok giriş yapacak vaktimiz yok bizim. Şunu da işleyelim o zaman. Çözelim. Çıkmış bir üniversite sınav sorusu yine. Aşağıdaki haritada 5 kent merkezinin yıllık ortalama sıcaklıkları verilmiştir diyor. Bakıyorum hemen Sinop, Kars, Aksaray, Mersin ve İzmir gibi. Diyor ki bu kentlerin yıllık ortalama sıcaklıkları arasındaki farklılıkların nedenleriyle ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. Bakalım A seçeneğiyle başlıyoruz. Mersin'in yıllık ortalama sıcaklığının İzmir'den yüksek olması enlem etkisinden kaynaklanmakta diyor. Evet, deminkinin aynısı değil mi? Sadece şu nokta biraz bu tarafaydı. Hatay tarafındaydı. Şimdi Mersin ve İzmir. İkisi de deniz kenarında, ikisinin de yükseltisi aynı. Demek ki sıcaklıkların farklı olmasının sebebi ne karasallık ne deniz, ne yükselti faktörüdür değil mi? İkisinin de denizel ve ikisi de nedir? Yükseltileri 0 metre. Fakat sıcaklıklar farklı. Sebebi ne gençler? Enlem. O zaman A seçeneğine ulaşılabilir. Biz yanlıştır bulacağız. B seçeneğinde Aksaray'ın yıllık ortalama sıcaklığının İzmir'den düşük olmasında hem karasallığın hem de yükseltinin etkisi vardır diyor. Şimdi Aksaray İzmir'den sıcaklığı düşükmüş. İkisine bakıyorum. İkisi de aynı enlemde. Gördünüz mü? Güneşi aynı derecelik açıyla görüyor. O zaman İzmir denizel, Aksaray karasal. Bakın karasallık, denizellik. Gördünüz mü? Aynı zamanda Aksaray fiziki haritalarda sarı renkte gösterilir. Yani 500 ila 1000 metre. İzmir ise yeşil renkte. Demek ki yükseltileri de farklı. O zaman B seçeneğine de ulaşılabilir. C'ye bakıyorum. Kars'ın yıllık ortalama sıcaklığının Sinop'tan düşük olması enlem etkisinden kaynaklanmaktadır diyor. Kars'ın Sinop'tan sıcaklığı düşük diyor. Enlem etkisi mi gençler? Kars'ın Sinop'tan sıcaklığının düşük olması. Normal şartlarda Sinop'un sıcaklığının daha düşük olması gerekiyordu değil mi? Çünkü enlem etkisine bağlı olarak. Fakat Kars daha güneyde ama sıcaklık ortalaması düşük. Demek ki enlemden kaynaklanmıyor. Neden kaynaklanıyor? Kars dağlıktır, yüksektir. Sinop ise nedir? Denizeldir diyoruz değil mi? Kars hem yüksektir hem karasaldır. Sinop ise denizeldir diyoruz. Doğru cevabımız arkadaşlar burada C seçeneği olacak diyoruz. Evet, bugünkü konumuzu burada bitiriyorum. Bir sonraki ders kaldığımız yerden devam ederiz arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. İyi çalışmalar.